Turkmen News Organize Suç ve Yolsuzluk Araştırma Merkezi'ne üye oldu. Turkmen News, 30 Kasım'dan itibaren Uluslararası Organize Suç ve Yolsuzluk Araştırmaları Merkezi'nin, OKKRP, resmi olarak üye kuruluşu oldu. Resmi üyelik, yayının diğer OKKRP ortaklarıyla bilgi, veri tabanı ve belge alışverişine katılacağı anlamına gelir. Türkmenistan'daki soruşturma çalışmalarının hacmini artıracak ve Türkmen siyasi figürlerinin katılımıyla sınır ötesi suç araştırmalarının coğrafyasını genişletecektir. Turkmen News daha önce OKKRP ve Gundogar Org ile ortaklaşa iki soruşturma yayınlamıştı. Mayıs 2021'de yayınlanan ilk rapor, Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un yeni Kadzadi Murat Recepov'un sübvansiyonlu ürünlerin ithalatından elde ettiği kazançlarla ilgiliydi. Bir devlet sözleşmesi aldıktan sonra, Recepov Ashgabat'ta mermer ve altından bir konak inşa etti. Temmuz ayında, Y'nin soruşturmada adı geçen şirketi tasfiye edildi. Ekim ayında yayınlanan ikinci araştırma, aynı Kadzadi Murat Recepov ve devlet başkanının başka bir yeni Şamurat Recepov'un şirketleri aracılığıyla devlet fabrikalarından ürünlerin ithalatına ayrılmıştır. Türkmenistan'da yolsuzluk ve adam kayırmayla ilgili birkaç konu daha geliştirilme aşamasındadır. Turkmen News artık OKKRP ağına girdiğine göre araştırmalar daha sık yayınlanacak. OKKRP projesi 2007 yılında Saraybosna'da, Bosna Hersek kuruldu. Merkez, Doğu Avrupa, Kafkaslar, Orta Asya, Latin Amerika ve Afrika'daki medya ve bireysel araştırmacı gazetecilerle işbirliği yapmaktadır.